Bazen susmak istersin. Tüm dünyadaki seslere inat, tıkamak kulaklarını. En çok iyi olduğunu duyarsın. Sen çok iyi birisin. En çok da iyi olduğun için kırarlar ve kırıla kırıla incinirsin. İyi olmak suç mu diye düşünürsün bazen. Ama yine de inandıklarından ödün vermezsin, vazgeçmezsin. İçine sinmeyen, yüreğine dokunmayan yapmacık süslü laflardan hiç haz etmezsin. Bu dünyada hala iyilerin var olduğunu hissedip devam edersin yoluna. Kalabalık yalnızlıklarla dost olmuşsundur. Sanki görünmezsindir adeta. Herkes geçip gider yanından ve sen bir hayalet gibi şehrin ortasında baka kalırsın geçip gidenlere. Bazen anlayanın olmayınca öyle susmak istersin ki tüm kırgınlıkların, tüm öfken, tüm seni sancıtan, sızlatan, üzen, kıran her şey unutulsun istersin. Yok sayarsın. Hafızanı resetlemek ya da gözlerini kapatıp açtığında yok olacağını düşünmek istersin. En çok şiirler anlar, anlatır seni. Hani sen sus, ben konuyu biliyorum der gibi. Senin konuşamadıklarını sanki bir başkası kaleme almıştır ya. Yakar yüreğinden gizli bir el. O şiirlerde bulursun kendini. Susarsın, yutkunursun ve en çok o şiirler anlatır seni. Yürüdüğün yollar kağıt içinde ışık olan kelimelerin, kalemlerindir, kederindir, kaderindir hatta. Ve sen sus, şiirler konuşur, şiirler ağlatır seni ve şiirler anlatır. Şiirlerce sustum. Çünkü ben sussam da bilirim, şiirlerim konuşur.